Arkadaşlar, ben Aras.
İlk önce mühürlediğimiz zarflarımızı açacağız.
Arkadaşlar, şimdi
Buradan gelecek oylarınızı size bildireceğiz. Daha sonra ise
ben tekrar çıktım, tekrar gireceğim.
canlı yayında kaderinizi belirleyecek son imza yemeğini yapacaksınız.
Şimdi arkadaşlar
Ve 6 aylık koca bir sezondan sonra MasterChef'in şampiyonu bu gece burada canlı yayında belli olacak arkadaşlar.
tekrar giriyorum. Oyun birazcık şey olmuştu. Arkadaşlar, bugün hedefimiz ne söyleyeyim mi?
Şampiyon kim olacak?
Nether'a gitmek, çatma.
Tüm Türkiye'nin merak ettiği soru.
İlk oyuna girdiğimde bir yerde yakın bir şey vardı.
Bence de o. Bitiyor, az kaldı. Dayan be gülüm.
Deniz vardı. Oradan çakmak taşı alacağım.
Biliyorum. Son köprü, son kavşak, son tren, son çıkış. Hepsi söylendi. Başka söylenecek bir şey yok.
Kaynaklar yüklen. Arkadaşlar, size bir sürprizim var. Bakın şimdi.
Son 5 dakika. Şefim pardon. Son 5 dakikanız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz.
Tabaklamalara başlayın.
Tam bunları bulmam kaç gün sürdü size anlatsam bitmez yani.
Gereksiz malzeme kaza çıkarır. Toparlamanız gereken şeyi toparlayın.
Yani bunları bulmam
Tansiyon o kadar yüksek ki burada resmen hissedebiliyorum.
bir 10-15 gün sürdü.
Aman.
Belki daha fazla, sayamadım.
Aman aman aman.
Bir stek ve 35 elmas. Bir stek elmas ve 35 elmas. Ve de ne yapıp ne edip illa bugün video çekeyim diye
Unutmayın. Başlangıç tabağınızı tabaklamak durumundasınız.
bunu yaptım arkadaşlar. Evet.
Ana yemek ve tatlınızı ise başlangıç tabağınızdan sonra tabaklayabilirsiniz.
Siz yokken Nether'a gittim. Ama o Nether portalını kırdım. Yerine de unuttum. Nerede bilmiyorum.
Son 3 dakika ve 2 yarışmacımız da daha tabaklamadı.
Ya kırmadım da. Yani.
Ya! Yavrum benim be. Yürü!
Şuralarda bir yerlerde çakmak taşı olacaktı. Lan!
Tabaklamaya geçin arkadaşlar.
Lan bu ne? Allah! Lan bu ne? İki tane de crafting table var. Lan bu ne? <laughs> Oğlum biz zorluk modu mu oynuyoruz? Bu ne? Sanki Berk Muhammed gibi arkadaşlar. <laughs> Baktığımız her blok elmas oluyor. <laughs> Oha! Lan bu ne? Şu anda sevinçten ağlayacağım arkadaşlar. %00 olan şans.
Aa, lan tekte geldi. Şimdi seninle bir şeyim yok. Oğlum hesap ediyorum şimdi. Pardon arkadaşlar, oğlum dedim ya. Ya neden oğlum dedim? Kafama şimdi buraya çarpacağım. Oh, ah, oğlum dediğim için.
Hadi Eren çabuk Ertan.
Ah, ah, ah. Oy kafam. Hatta gerçekte de vurayım arkadaşlar.
30 saniye.
Dinleyin sesi. Au! Kafam. Ay. Arkadaşlar hesap ettiğime göre burada tamı tamına 128 tane elmas var.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 38 çıktı. Burada işte 128 tane elmas var. Bakalım envanterimiz inşallah da olmaz. Ve de kazmam da kırılmaz inşallah nedir.
Evet, tebrik ediyoruz Faruk. Gerçekten muhteşem bir mücadele verdiniz. Biz de burada heyecanla izledik.
Burada herhalde kaç level olacağız Allah bilir.
Sizi de tebrik ediyoruz. Eren, bu kez seninle başlıyoruz. Alalım başlangıç tabağını.
Arkadaşlarımı hava atacağım. He he he. Lan, lan köylü gel buraya. Gel sana elmas vereceğim lan. Gel. Nerede? Hay geri zekalı. Pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Nerede?
Ne tabağı?
Neden? İlk başta dediğim gibi İtalyan bayrak renginden dolayı o. Onun rengini aldım. Bayrak yeşil, kırmızı olarak.
Öpüşüyorsunuz mu lan?
Risotto, lime'lı bir risotto.
Neyse arkadaşlar ben kırmaya devam edeyim.
İçinde lime segmentleri ve yani erimiş bir şekilde lime segmentleri.
Arkadaşlar kaç yaşındasınız yorumlara yazın ha.
Püresi eklenmiş.
Tamam mı? Ayıp olur sonra.
Aynı zamanda ucunda bonfilemiz var. Böyle güzel bir tabak.
Valla risottoyu en sona kadar bekledik.
Ben 9 yaşındayım.
Evet.
Değil mi?
Bir risk kaldı yani.
Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şuraya bir bakın, 2 stek.
Bana filotoyu herhangi bir şey yaptın mı?
Oğlum köylüyle bir takas yapardım lan. Neden attım?
Parmesan
Ay attım diyorum. Neden onu öldürdüm? Bir takas yapardık eğer.
Arkadaşlar ben hiç Nether'a gitmeyeceğim. Bunu kazmaya çalışacağım.
Evet. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen. Allah rızası için. Kaç aboneyiz? 4 mü? 5 mi? Arkadaşlar ben de 100 abone olmak istiyorum. Ben de 10 abone olmak istiyorum. Ben de 20 abone olmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar. Adamların gidip 15 milyon takipçisi var. Neden beni sevmiyorsunuz arkadaşlar? Lütfen.
Teşekkür ederiz.
Eğer yarına kadar bir takipçimiz daha olursa bir tane daha video geliyor ama patlamalı bir video.
Şimdi cannoli var. İçerisinde deniz farağı var. Karides var.
Yemin ederim çok güzel bir video gelecek.
Levrek. Domates sosu. Üzerinde mürekkep balığı yoğurt.
Tabi
Mürekkep balığı yoğurt.
bir tane daha takipçimiz olursa.
Evet. Bir mahsur olduğu için birleştirmek istedim.
Evet, 3 stek. 3 stek elmasımız var. Crafting table'da bir elmas zırh yapayım.
Bu kalorik tatlısının hamurunu mu kullandık? Evet.
Kanalın tatlısı aynı hamuru yani kullandık. Tabii ki tuzlu versiyonu yani.
Tuzlusunu yaptık. Evet. Başkanımıza bir aroması var.
Başka elmas var mı? Bir bakalım. Yok. Şöyle bir kazalım. Aha, altta var. Başka var mı altta? Arkadaşlar ama nasıl değişik değil mi?
Ya bunda öyle bir duygu yok ki.
Gerçekten ben onları koymadım. Yaratıcıya geçip. Gerçekten de koymadım.
Öyle bir duygu olsa zaten insanları incitmez ki.
Sen de hazırlan.
Ana lan gelme. Allah Kur'an çarpsın gelme.
Öyle anlayamaz.
Ben bu 3 stek elmasları şey bulmadım. Kolay bulmadım kardeşler. Size veremem, kusura bakmayın. Lan kaç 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 kaç.
Ya zaten kendisi için.
Annem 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 her yerim annem annem. Arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, biraz